Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Domuz Dağı mücadelesi etkinliğini yapacağız. Hemen bir göz atalım arkadaşlar. Bu etkinlik boyunca tek saldırıda üç yıldız kazanırsan iki inşaatçı iksiri, bir miktar taş ve başka kaynaklar senin olur demiş. Kalan süre on bir gün yirmi saat. Dalmadan önce hemen bir köy inceleyelim. Kale baya sıkıntılı, bunu belirtmek istiyorum. Az önce köyü fullemiştim. Diğer hesaplarımda da köyü fulledim. Büyüler de artan oldu. Kalede ejder, dev ejder, elektro yarasa bulunuyor. Savunma dört tekli cehennem, dört hava savunması, dört büyücü kulesi, iki bomba kulesi, sekiz top, kral kraliçe bulunuyor. Verilen ordu ise altı goblin, beş balon, beş şifacı, beş binici, kral kraliçe, koruyucu, şövalye, büyülerde üç öfke, dört buz, dört görünmezlik vermiş. Süre sıkıntısı yok dediğim gibi arkadaşlar. Öz taraftan kraliçeyi salıyoruz. Hava savunmasını aldıktan sonra balonları bırakıyoruz. Oradaki tekli cehennemi almak gerekiyor. Yoksa kraliçeyi yürütemezsiniz. Kale gelirken kraliçeye öfke ve görünmezlik takviyeleri yapıyoruz. Dediğim gibi kale bayağı sıkıntılı. Kalede bebeği unutmuşuz. Bir de bebek varmış. Bütün büyüleri kaleye harcadık. Üç buz elimizde kaldı. Kralın yeteneğini açtık. Evet, son öfke büyüsünü de, yani buz büyüsünü de tekli cehenneme kullandık.
Binicileri de gönderiyoruz arkadaşlar. Ve koruyucunun yeteneğini açtık. Bunda da büyü yükseltemedik. Fazlalaştıramadık ama iki hero ve altı goblin arttırmış oluyoruz. Dediğim gibi zaman sıkıntısı yok arkadaşlar. Umarım size faydası olur arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.